Evet, aracımızı yarım kontak yapalım dediğimizde anahtarı 1, bir daha 2, toplamda 2 defa öne doğru çeviriyoruz. Gösterge panelimizin ışıkları yanıyor. Ondan sonra direksiyon eğitiminde direksiyon hocamız, sınavda da komisyon başkanımız bizlere diyor ki gösterge panelini sayalım. Hemen tanıtımını yapacağız. Sağdaki kilometre saatimiz, hemen altındaki kırmızı olan el frenimizin çekik olduğunu gösteriyor. Daha sonra yakıt depomuz, onun solundaki hararetimiz, ortada sıfır yazan da dijital hızımız. Aracımız çalıştığında ilerlediğimiz takdirde rakamlar da yükseliyor. Sol taraftaki motor devir saatimiz sıfırdan başlayıp 6'ya kadar olan kısım. Hemen üstteki sarı olan vana işaretimiz motor ikaz ışığı. Onun altındaki artı eksi olan akü ikaz ışığımız. Hemen yan tarafındaki çaydanlığa benzeyen de motor yağı ikaz ışığımız oluyor. Onun haricinde hocamız diyor sinyallerimiz nerede? Hemen gösteriyoruz. Şuradan mandalımız var. Yukarı doğru verince, kaldırınca sağ sinyal, aşağı doğru verince de sol sinyal oluyor. Daha sonra kısa far, uzun farı açalım diyor. Hemen buradan güneşe benzeyen bir işaret var. Şöyle öne doğru bir tur çevirdiğimizde park lambası, bir tane yeşil yanıyor. Bir daha çevirdiğimizde ikinci yeşilde kısa farımız. Elimizi şöyle arkaya doğru bastırdığımız zaman mavi ışık takılı kalıyor uzun far. Kendimize doğru çekince gördüğünüz gibi mavi ışığımız gidiyor, kapanıyor uzun farımız. Daha sonra selektörümüz var. O da hemen şöyle gösterelim. Ekranımızı da alalım. Mavi ışık iki kez hızlı hızlı yanıp sönüyor. Ondan sonra silecek kolumuz hemen bu tarafta. Ön cama suyu şu şekilde veriyoruz. Aşağıdan yukarı doğru kaldırdığımız zaman 3 kademeden oluşuyor. Sileceklerimiz çalışıyor böyle. 1, 2, 3. Gittikçe hızlanıyor. Kapatmak istersek de yukarıdan hafifçe bastırıyoruz. 1, 2, 3. Arka camlarımızın sileceğinde buradaki işaretimizi ön cama doğru çeviriyoruz. 1, 2. Gördüğünüz gibi arka camımız da çalışıyor. Arka cama suyumuzu da şöyle bastırıyoruz. Sonra diyor bize aracımız kaç vites? Toplamda aracımız 7 vitestir. 6 tanesi ileri, bir tanesi geri. Hangisi geri dendiğin zaman R olan geridir. Kaç fren var deniliyor arabada? Arabada toplamda 3 fren var. Bir tanesi motor freni, bir tanesi ayak freni ortada olan, bir tanesi de el frenimiz. Motor freni dedik. Motor freni nasıl oluyor? Vitesimiz büyükten küçüğe doğru düştüğünde, yani 3'ten 2'ye, 2'den 1'e Vitesimizi değiştirdiğimiz zaman ayağımızı debriyajdan yavaş kaldırdığımızda aracımız hemen yavaşlıyor. Buna da motor freni denir. Ayna ayarlarını nereden yapıyoruz diyor. Buradan yapıyoruz. Sola doğru itekleyince sol aynamızı ayarlıyoruz. Dikiz aynamızı. Yön tuşlarımız burada. Aşağı, yukarı, sola, sağa. Sağa doğru iteklediğimizde de sağ dikiz aynamızı ayarlıyoruz. Boşluğu alınca da hiçbir şekilde hiçbir aynamızı ayarlayamayız. Bilginiz olsun. Onun haricinde dörtlü flaşörümüz nereden yanıyor diyoruz. Buradan yakalım derse üstüne basıyoruz. Aracın bir de iç aydınlatması var. O nereden yanıyor? Buradan. Tavan kısmına bastığımız zaman yanıyor. Tekrar bu tarafa bastık mı kapanıyor. Son olarak bir de pedalları sayalım diyoruz. Pedallarımızda sıralaması en soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki de gaz. Gaz hızlanmaya yarar. Fren yavaşlamamıza. Debriyajda basarken sonuna kadar basıyoruz. Aracımızın vitesini değiştirmeye yarıyor. Geri vites atarken de şuradan mandalı kaldırıyoruz. Şu tarafta bir mandal var. Sola doğru itip tak bip sesini duyuyoruz. Bip sesini duymadığımız takdirde aracımız geri vitese geçmemiş oluyor. Bilginiz olsun. İyi günler. Teşekkürler.